Ya. Yok. Hayır. İnsane ne oğlum? İnsane oyun mu oynanır? Outlast contains intense violence, gore, graphic sexual content and strong language. Please enjoy. Vay, bu tarafa gitmiş. Bak bak. Oğlum bu bizim ayak izimizmiş lan. <laughs> Ben ne zaman gittim oraya? Dur bakayım. Yo. Bizim mi? Hayır bizim değil, pardon. Şuraya gitmiş. Kim o? Ben buraya gidiyorum. Tamam. Sen orada ne bakıyorsan ye. <laughs> Hadi diyor. Ne hadi? <laughs> Ne hadi? Adam kapıyı kapattı. Ben de kapattım. Ne olmuş? O da beni görmek istemiyor. Ben de onu görmek istemiyorum. Sussam açılmıyor. Bas. Kafası yok. Bunun kafasını ne yaptılar lan? Aba. Bunun da yok. Var abi, belinin altında mı? Allah belanı vermesin. <laughs> Ben de bakıyorum ama. <laughs> İbne ya. Bu şerefsiz var ya. İyi. Bu burada. Şuradan git, şuradan, şuradan, sağdan git, sessiz ol. Tuvalete gir. Ha. Altına sıçacağına tuvalete sıç oğlum. Ha. Tamam. Sıçamıyoruz. Orada yol yok abi. Ha, belki mesaneyi boşaltmak için girdik oğlum. Niye yol arayışına girdin hemen? Ben buraya mı gireceğim? Oraya giremiyorum ki zaten. Ya belki sıçacaktık. Niye mani oluyorsun? Lan! Senin ağzına sıçtı. Aslında deli olan benim.
Kapıyı kapat da <laughs> rahat rahat televizyon seyretsinler. Nasıl şimdi ben... La git. Oğlum hiçbir şey basamıyorum. Kaçamıyorum. Tırsım. Kapı nerede? Kapat. Kapısı yok. Oh. Ne oldu lan? <laughs> Sesini duydum. Gerisini duyamadım. Her yer gitti. Aga bana kapı nerede? Kapıyı şey yapsanıza. Buradan değil mi? Lan! Aga sen beni görmedin, ben seni görmedim. Haberin olsun. Şurada da bir açık ha, kapı var. Aç. Lütfen. İstirham ediyorum. Korkutmayın. Bir şey çıkmasın. Jump scare falan yapmayalım böyle şeyler. Lan biri geliyor lan. Orada biri var. Aga be. Ayağına çorap giy, üşütürsün. Pil buldum. Bura tamam değil mi? Şimdi burada başka bir şey yok. Yapmayacağız herhalde. Yeter, gidelim artık. Hii. Gidemiyorum. Lan nereye saklanacağım? Bas! Vurma. Belanı vermesin senin ya. Koş koş.
Burada saklanacak bir yer var mı? Hayır. Zıplar gibi yanından geç. Ha. Lan. Vuruyor, vuruyor, zıpla. Kaç. Böyle kaçıyorduk ha. Bir daha vurursa zaten gittik. Pert. Lan burada. Git lan. Ya oğlum sen niye tersten geldin gerizekalı adam? Ya geliyor, hala geliyor ya. Beynim aktı, beynim. Nasıl koşuyor bir de? Ya git şuradan çıksana. Aman Allah'ım. Lan yürü git. Ya oğlum bir gitsene. Cevabı yok mu? Hapte. Halbuki Forza'yı çok sevdim ben ama şey konusunda sıkıntımız var. Hapte. Geliyor. Duydu mu lan yoksa? Oğlum duymamış ol. Nak mı? Na mı? <laughs> Ya niye koşuyor peşimden ya? Geliyor. Vallahi geliyor. Ya ne güzel mal mal bakıyordunuz ya. Vallahi inanırım. Ay. Ya oğlum bu ne? Lütfen karşıma çıkma. Karşıma çıkma, darılırım.
Please. Please. Git başka delilerle uğraş. Ya. Görmedim mi lan? Lan! Eşşoğlu eşek kafama vurdu. Ben gidiyorum. O zıpla. Ay adamsın. Kaç. <laughs> Sıçtık. Domuzla baş başa kaldık mı birader? Harbi sıçtık. Lan. Karaktersiz domuz. Bana geliyor. Geliyor. Seni hiç sevmedim ayı. Babanı da sevmezdim. Lan zıplamıyor. <laughs> Lan siktir geldi gene. Kalbimin efendisi. <laughs> Ama öyle olmaz Ardacığım, lütfen rica ediyorum, öyle denmez. Ama onu şey değil öyle. Lütfen lütfen istirham ediyorum. Asılsız ithamlarda bulunmayalım lütfen. Yani niye çocuğa öyle diyorsun ya? Ayıcık geldi geldi gözünü dik gözünü gözünü bize dikiyor. Bakıyor bir de gerizekalı. Abi hangi zorlukta oynuyorsun? Kaç. Tıt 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 tıt. Hangi zorluk? Hard'da oynuyoruz kardeşim. Şeyde, ikinci zorlukta. Geliyor. Geliyor, kaç. Selamlar, iyi yayınlar demiş Serdar. Hayır kaç lan, nerede kaçacak ya bunu nereye? Aa, bukta kaldım. İmdat. Ha, kaç. Geliyor. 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 <laughs> Kandırdım. Kandıramadım. Kandıramadım. Yakalandım. Oh. Selamlar, iyi yayınlar. Serdar hoş geldin, sefa getirdin. Yayınınız nasıl geçti?